Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu işte birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History ikide e, Eritre ile güçlenme serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsa en son Eritre ile birkaç yer almıştık, hatırlamıyorum isimlerini ama şimdilik neyse çok uğraşmadan e, şey yapacağız. E, hemen saldıracağız. Ben sınırlar orduları koymuştum. Bu bölüm muhtemelen final yapacağız çünkü oyun bug'a girdi yani, bakın ordu basamıyorum. E, ticaret falan yapamıyorum.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Ee, o yüzden bayağı sıkıntı yani. O yüzden ben bu bölümde final yapmayı düşünüyorum. Ee, bir de nükleer bombamız gelmiş. Onu atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Nükleer bomba attığınız zaman ülkede isyan çok fazla çıkıyor ve arkadaşlar biz, siz bitebiliyorsunuz. Mesela nükleer bomba attık diyelim şuraya. Ülkeyi almamanız lazım. Ülkeyi kendi halinde bırakmanız lazım. Savaşıyorsunuz her türlü ama bir şekilde barış yaparsınız, ülkeyi bırakırsınız yani. Neyse ben biz Mısır'la savaşalım. Arabistan da geliyormuş. Arkadaşlar plan gitti. Plan çöp oldu. Neyse. <laughs> Ee, hemen şuraya gidelim. Arkadaşlar bütün plan çöpe gittiği için e, hemen e, fikrimizi değiştiriyoruz. Libya'ya saldıracağız bu bölüm. Bence Mısır'a saldırmayalım. Libya saldırı zaten Libya'nın ordusu az ya. Ordusu değil de güçsüz zaten, değil mi? Evet, Libya güçsüz. Bu farklı bir Libya arkadaşlar. Hemen savaştık. Ee, ilk başta o göndersin ordularını. Hemen biz gönderelim ondan sonra. Güzel arkadaşlar, Libya'yı düşürmeyi başardık. Gerçek Libya değildi bu. Gerçek Libya ahadna burada. Libya'yı küçültmüşler isyancılar. O yüzden hemen şöyle yapıyoruz. Orduları sınırları çekiyoruz. Evet arkadaşlar hemen e, savaşımızı ilan edelim mi? Bu Libya da bayağı güçlüymüş aslında yani. Savaş ilan etmeden önce biraz kale yapsak iyi olur gibi. Oğlum sen kimsin? Lan oğlum ise ya bak bu Mısır var ya, Mısır bayağı tehlikeli. Yani tehlikeli değil de ittifakı bayağı güçlü yani. Kendisi güçlü değil normalde, değil mi arkadaşlar? Denize ben bir ordu çıkarayım, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar ben denize orduları çıkardım, hemen savaşımızı ilan et. Dalıyoruz. Bekliyoruz o bize saldırsın. Sonra hemen buradan başkente bir çıkarma atıyoruz. Buraya bir çıkarma ve saldırıyoruz. Ee, inşallah güzel bir şey yapmışımdır. Tamamdır, bittin herhalde ya. Güzel. Çok fazla asker kaybetmeden almayı başardık. Hop, bu savaş da bitti arkadaşlar. Hemen orduları yerlerine dizelim. Bir dahaki savaşımıza başlayalım. Bir sonraki savaşımız Tunus ile olacaktır. Tunus bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Tunus belki bizi biraz olsa zorlayabilir. Evet arkadaşlar, kalelere, kaleleri falan koydum. Bir sınırlara orduları da çektim. Şunu ben şuraya göndereyim. Sen bir git bakalım buraya. Hemen buradan sana saldırıyorum Tunus. Biraz bekleyeceğim. Tunus bayağı güçlü çünkü. Dalsam mesela alabilir miyim? Güzel şu an. Şu anda güzel gidiyoruz.
Oğlum hani bu Tunus'un ordusu lan? Lan düştü oğlum. Hiç ordu kaybetmedim. Ordusu çıkmadı arkadaşlar. Ya farklı bir ülkeyle de savaşmıyordu. Ya bu. Bunun farklı nerede toprağı var? Arkadaşlar başka nerede toprağı olduğunu bilmeyen için sadece ben bu kısımları alacağım. Bu kısmı alsam yeter. seksen beş puan da kalsın acı. Tamam mıdır? Tamamdır. Şimdi sıradaki hedef. Acaba Cezayir eksi gerçekten mi eksi yoksa bayağı mı güçlü? Bayağı güçlü bence Cezayir. Cezayir'e saldırmayalım arkadaşlar biz. Hatta biz var ya Cez- Cezayir'le ittifak da bile ahi kurabiliriz şu şekilde. Şu anda Afrika'nın en büyük toprağı bende. Cezayir'de değil. Benden sonra Cezayir'de arkadaşlar en büyük toprak Afrika'da. Ee, bu ne lan? İlişkim neden bunlarla kötü? Cezayir'in düşmanıymış lan bunlar. Evet arkadaşlar hedefimizi belirledim. Çat'a giriyoruz. Çat çat sen bittin çat. Arkadaşlar Çat'a büyük bir darbe yapacağız. Neyse çok fazla bir Irak. Oğlum siz neysiniz Allah aşkına ya? Oğlum siz neysiniz neyine? Irak'la ittifak kurabiliyor. Hadi ben sana savaşım zaten Irak gelemez. Gelebilir aslında. Şuradan gelir falan filan dolanır bence gelir. Okey, o yüzden arkadaşlar İran'la şunun arasını bozmam gerek Irak'la. Arkadaşlar ben savaşımı ilan ettim bile. Irak gelmeden benim bunu düşürmem gerek. Irak gelme lan. Güzel bir kısım düştü. Düştü. Çok güzel arkadaşlar. Hızlı düşürdük la. Direkt düştü. Oğlum Irak gelmemiş bunun yanına. İran gelmemesi benim de işime yaradı biraz. Çünkü Irak yani güçlü güçlü aslında, güç, güçsüz de değil biliyor musunuz? Orduya çıkaramıyorum. Hala kaldım orduyla. Orta Afrika Cumhuriyeti'ne saldırabilirim. Arkadaşlar Fransa ile ittifak olduk. Güzel bir şey bu şu anda. Arkadaşlar Büyük Britanya ile ittifak kurduk. Şu anda dünyanın en büyük ittifakını kurmuş olabiliriz. Arkadaşlar ve Çin ile ittifak kurduk. Şu anda dünyanın en büyük ittifakını kurduk arkadaşlar. Fransa, Nijerya, Birleşik Krallık ve Çin olarak e, olaya el attık. Gayet güzel. Şu anda çok çok güçlüyüz arkadaşlar biz olarak. Bakın şu şekilde bir ittifakımız var. Fransa, Birleşik Krallık şu şekilde ve şu. Görmüş olduğunuz Çin çok muhteşem bir detay. Evet arkadaşlar sıradaki hedef Nijer olacak bizim için. Hemen Nijer sınırlarına ordularımızı koyalım. Evet arkadaşlar e, Nijer'i düşürdük. Sırada şu var. Orta Afrika Cumhuriyeti. Bu da bize saldırdı. O yüzden onu düşürmemiz gerekecek. Evet arkadaşlar düşürdük sonunda şu Orta Afrika Cumhuriyeti'ni. Gerçekten biraz zorluydu. Nijer'i aldık. Central Africa Republic aldık onda. Ve hemen bitirdik. Çok güzel oldu. Şimdi hemen şu Biz bir araya getirelim. Hop, Eritre ile üçüncü sıraya düştük anasını satayım. Biz daha yüksek değil miydik? Evet arkadaşlar, bugünkü serimizin burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu seri bitti arkadaşlar. Farklı seriler çekmeye çekebilirim. Bu, bu seri beni biraz sıktı diyebilirim, evet. Şahsen çünkü çok eğlendim söylenemez. Yani Eritre çok güzel bir ülke değildi. Ee, güçlendik ama yani yani şu sıralamaya bakın Allah aşkına ya. Ukrayna birinci. Rusya amrım dakika bir gol bir bayrağını değiştirip duruyor. Bu nasıl iş arkadaşım? Neyse, kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.